Şimdi de gökyüzündeki yıldızların moda dünyasına dair öngörülerini almak için ünlü astrolog Şenay Devi'nin yanına gidiyoruz. Bakalım gökyüzü 2019 modası için neler diyor? Moda insanın kendine yakışanı giymesi gerektiği kadar kendini iyi hissettiği kıyafetleri de giymesi demektir. Peki moda trendlerine göre kıyafetlerimizi nasıl giymeliyiz? Tabii ki bu konuda burçlar devreye giriyor. Nasılsınız Şenay Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizler de çok iyiyiz. Vücut ölçülerimiz kadar ruhsal halimiz ve fıtratımız da çok önem taşıyor kıyafetlerimizde. Peki nasıl kıyafetler tercih etmeliyiz burcumuza göre?
Kesinlikle bir kere her burcun yönetici gezegenin temsil ettiği bir renk, bedende bir organ, yaşamsal bir alan var. Sevgili koçlar, yönetici gezegenlerin rengi Mars'ın kırmızısını tercih edebilirler. Kırmızı tonları onların her zaman yaşam enerjilerini yükseltir. Özellikle koç burçları iş görüşmelerinde, özel hayatlarında temsil ettikleri salı gününü kırmızıyla taçlandırırlarsa hem kendilerini daha huzurlu ve dinamik hissedecekler, duygusal geçişlerini dengeleyebilecek iyi bir izlenim bırakırlar. Boğalar yönetici gezegenin Venüs'ün rengi turuncu ve turkuaz tercih edebilirler. Cuma Venüs'ün temsil ettiği bir gündür. Özellikle işleriyle ilgili konular, her türlü yeni başlangıçlarda onlara tavsiyem mercan kırmızısı, turuncu ve saks mavisini tercih ederek enerjilerini yükseltebilirler. İkizlerin yönetici gezegeni Merkür ve onların temsil ettiği gün çarşamba, iş görüşmeleri, özel hayatlarıyla ilgili özellikle stresli enerjiler altında hissettiklerinde mutlaka fıstık yeşili, yeşilin tonları, koyu yeşiller olmamak kaydıyla tercih edebilirler. İşleriyle ilgili her türlü yeni başlangıç ve yeni oluşumla ilgili toplantıları olduğunda onlara tavsiyem gümüş grileriyle yeşilleri kombine ederek enerji seviyelerini yükseltirler. Yengeçlerin yönetici gezegeni Ay, onlar parlak maviler, beyazlar, pudra pembelerini tercih edip hem günlük hayatlarında hem özel hayatlarında huzuru yakalayabilirler. Aynı zamanda renkleri sadece kılık kıyafetimizde değil, yatak odalarında doğru şekilde burcumuzun yönetici gezegenine göre kullandığımızda uyku düzenini bile dengeleyebildiğimize dair çok fazla bilimsel çalışma var. İzleyicilerimize de paylaşalım.
Sıra geldi aslanlara. Aslan burcu olanlar ekran başına.
Evet. Aslanlar güneşin çocukları, kırmızılar, mercan renkleri, turuncular, aynı zamanda siyahlar onların kendilerine güvende hissedip Enerjilerinde zaman zaman duygusal patlamalar yaşayan burçların en başında gelirler. Özellikle hasta hissettiklerinde, psikolojik anlamda anksiyete yükseldiğinde turuncu rengini giydiklerinde huzur bulacaklardır. Fakat iş görüşmelerinde aslanlara tavsiyem siyah ve turuncu kombine her zaman başarılarını arttıracaktır onların. Merkür'ün çocukları Başaklar daha soft renkleri tercih edebilirler. Siyah beyaz onların hayatında vazgeçilmezdir. Özellikle iş görüşmeleri, ciddi kararlar alırken bu renkleri tercih edebilirler. Onların kullanacağı bir diğer renk de fuşya. Fuşyayı kullandıklarında yaşam enerjileri yükselecek, iyi bir izlenim bırakmalarında yardımcıları olacaktır. Venüs'ün çocukları teraziler, onlar da siyah, bordo, özellikle kan kırmızısı renkleri tercih ettiklerinde kendilerini daha güvende hissedebilecekler. Aynı zamanda gold ve gümüş renklerin de iş görüşmeleri veya gece katılacakları davetlerde tercih edebilirler. Zodyak'ın gizemli insanları akrepler hem Mars'ın hem Plüton'un renklerini tercih edebilirler. Özellikle işle ilgili, finansla ilgili konularda kaygılandıkları dönemlerde onlara tavsiyem turkuaz, kırmızı, bordo, koyu gri, gümüşe yakın grileri tercih ederek enerjilerini yükseltebilirler. Ama ne zaman kendilerini kötü hissederlerse mutlaka şarap kırmızısını öneriyorum akrep burçlarına. Jüpiter'in çocukları yaylar soluk maviler dışında tüm mavileri, özellikle canlı tonda mavileri giyerek iş görüşmelerinde konsantrasyon gerektiren konularda kendilerini daha huzurlu hissedecekler. Aynı zamanda turkuazlar, pembenin tonları Jüpiter'in çocukları yayların kullanacağı renkler arasında. Oğlak burçları yönetici gezegenlerin Satürn'ün etkisiyle siyah onlar için vazgeçilmezdir. Ama 2019 aynı zamanda Çin astrolojisine göre Şubat'ta domuz yılı olacağı için mercan kırmızıları özellikle tercih etmelerini tavsiye ediyorum oğlaklara. Kırmızılar, grilerden bu sene uzak dursunlar. Çünkü yönetici gezegenleri Satürn 2020'ye kadar Oğlak Burcu'nda ilerleyeceği için enerjilerini bu kez düşürebilir. Olabildiğince alacalı bulacalı renkleri gri ve koyu kahverengiler dışında kullanmaları yaşam enerjilerini yükseltecektir.
Kova burçları elektrik mavileri, parlament mavileri ve pembenin açık pembe tonlar onların hem iş hayatlarında hem özel hayatlarında kendilerini huzurlu hissetmeleri açısından kullanabilecekleri renkler. Balıklar için yönetici gezegenleri Neptün 2019 boyunca özellikle günlük hayatlarında, gece veya iş görüşmelerinde mor, çivit mavisi onların en düşük enerjilerini bile dengeleyip yükseltmelerine katkıda bulunacaktır. Renklerin bilim dünyasında da insanların psikolojik anlamda çok yoğun şekilde etkilendiğini ortaya koyuyor. Kullanacakları objelerden seçecekleri aksesuarlara kadar bu renkleri kullanıp yaşam kalitelerini arttırabilirler.
Şenay Hanım, sizi yakalamışken sormak istiyorum. 2019 yılının en şanslı ve en başarılı burcu kim olacak? Hangisi?
Aslında şöyle değerlendiriyorum ben, astrolojide bu yılın şanslı burcu diye bir şey yok. Fakat şunu ifade etmek gerekir. Büyük iyilik Jüpiter Yay burcundaki seyrine başladı. Bu büyüyen, gelişen maddi manevi zenginliklerle ilişkili bir gezegen patronu olduğu noktada ilerlerken Güneş burcu, yükselen burcu veya Ay burcu veya Jüpiter'i yayda olan herkes 2019 boyunca bundan olumlu etkilenecek. Ama bu sene Uranüs'ün Boğa burcundaki seyriyle birlikte Boğalar, Başaklar ve İkizler de hayatlarında önemli değişimlerle, dönüşümlerle karşı karşıya kalacakları etkiler söz konusu. En çok zorlanacak burç hangisi diye sorarsanız Akrep ve Balık burçları özellikle geçmişte olan sürekli bağımlılıklarından dolayı işlerinde de özel hayatlarında da istikrarı, alışkanlıklarını değiştirmeyi başaramazlarsa zorlanacaklar bu sene.
2019 onları zorlayacak diyorsunuz.
Evet.
Ağzınıza sağlık Şenay Hanım. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Astrolojiye uyum sağlayarak nasıl giyinmemiz gerektiğini öğrendik. Son moda trendlerin peşinde koşmaya devam ediyor.